Türkiye'nin dış borçları ne kadar? Herkes bir şey söylüyor. Bir. İki, bütçe ne durumda? Bütçe açık mı? Endişe mi veriyor? İyiye mi gidiyor? Kötüye mi gidiyor? Üç, yoksullaşma ve gelir dağılımı ne halde? E, lütfen dış borçlarımızdan başlayalım. Ne kadar?
E, Hazinenin açıkladığı en son verilere bakacak olursak Türkiye'nin toplam dış borcu mertebe olarak yaklaşık dört yüz elli milyar dolar.
Çok mudur bu rakam?
E, dört yüz elli milyar dolar neye göre ölçeceğiz? Milli gelire göre ölçeceğiz, değil mi?
Evet.
Şimdi biz devraldığımızda yıl iki bin iki, milli gelire oranla dış borcumuz elli, yüzde elli dörtmüş.
Hı.
Yani Türkiye'de milli gelirin yüzde elli dördü kadar dış borcu varmış. Ve biz bunu hemen üç yılda yüzde otuz dörde düşürmüşüz bakın. yüzde otuz dörde. iki bin yirmi sonunda geldiğimiz nokta ne biliyor musunuz? yüzde altmış üç.
iki bin yirmi sonunda.
iki bin yirmi sonunda. Yani bu iki yüz elli milyar dolar milli gelirin yüzde altmış üçüne tekabül ediyor. Ee, dört yüz elli milyar dolar düzeltiyorum. Şimdi bu dört yüz elli milyar doların iki yüz ellisi özel sektör, iki yüzü kamu, toplam dört yüz elli milyar dolar. Ve bu milli gelirin iki bin yirmi sonu itibariyle yüzde altmış üçüne denk geliyor. Şimdi devraldığımızda elli dört, üç yılda otuz dörde indirmişiz. Partili taraflı Cumhurbaşkanı bütün yetkiyi elinde toplamış ve ülkenin dış borcu milli gelirin yüzde altmış üçüne ulaşmış iki bin yirmi sonu itibariyle. Tablo bu. Şimdi e, bu borcun içindeki kısa vadeli uzun vadeli oranı önemli bidir mesela. Yani bu ne kadar bunun kısa vadeli, ne kadar hemen on iki ay içerisinde ödenecek. Merkez Bankası'nın rezervi ne kadar, bu on iki ay içerisinde ödenecek dış borç ne kadar, bu önemli bir göstergedir mesela. Ya da cari açık. Yani bu kadar dış borç var ama cari açık ne demek? İleriye doğru sürekli döviz ihtiyacınız olacak demek. Çünkü sistem eksi veriyor. E zaten bu kadar borç var. Bir de o kadar sistem eksi veriyor. Bir yandan o borcu ödeyeceksiniz. Bir yandan da sistemin ürettiği o cari açığı tekrar döviz olarak finanse etmeniz gerekecek. Bütün bunların hepsi dönüyor, dolaşıyor. Türkiye'nin risk primine yansıyor.
Ha, ne?
Geçenlerde bir özel şirketimiz, çok üzüldüm, dışarıdan döviz bazında yüzde dokuz buçukla borç almak zorunda kaldı.
Korkunç bu.
Döviz bazında yüzde dokuz buçuk faiz ödemek zorunda kaldı yurt dışından borçlanırken. Bir özel sektör kuruluşumuz. E şimdi bakıyoruz Türkiye'nin risk primi vadeden vadeye en az yüzde üç dört arası değişiyor. Bir ara yüzde altıya kadar çıkmıştı o pandeminin o ilk aylarında. Yani nereden bakarsak bakalım şu andaki rakam iki bin ikinin üstünde. Yani devral, hani iki bin ikide kötü bir devre, tablo devraldık diyoruz ya hep. Yani ben de o hükümetin ilk bakanlarından birisi olarak kötü bir tablo devraldık. Şu anda ülkenin dış borcu milli gelir oranla iki bin ikiden bile kötü bir noktada yani. Bir de şunu yapıyor hükümet. İçeride dövizle borçlanıyor. Biz bunu sıfırlamıştık ya.
Ha, o niye?
Biz bunu sıfırlamıştık. Yani bir devlet kendi vatandaşından ülke içinde dövizle borçlanmaz ya. Böyle bir şey yok. otuz küsür milyar dolarda şu anda hazinenin kendi vatandaşına içeriye döviz borcu var.
Biz bu e, dolarizasyonu önlemek için artık kendi para birimimiz hani esas olsun en azından kendi içimizde diye bunu bitirmiştik ve yapmıyorduk. Yıllarca sıfır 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 seyrederken şu anda otuz milyar doların üzerinde devlet kendi içinde dövizle borçlanmaya başladı tekrar.
Ona niye ihtiyaç hissettiler?
E çünkü döviz ya işte şey yapıyorlar hani e, döviz ihtiyacı var, sıkışıklık var.
Dışarıda daha pahalı ondan mı?
Yani kur artmasın diye işte kur artmasın diye aman o, aman resmi güzel gösterelim diye yüz otuz milyar doları yakıyorlar.
Borç ödenecek, cari açık kapatılacak.
E bu yaktıkları dövizi nereden buluyorlar? Birazını da gittiler içeriden borçlandılar, onu da yaktılar yani. E, maalesef tablo bu. E, şu andaki ekonomi yönetimine baktığımızda Türkiye'nin bir politika yok. Yani bir ekonomi politikası diye bir şeyden bahsedemezsiniz. Yok. Rastgele adımlar var yani. Aklıma bunu geldim bunu yapıyorum. Aklıma şu geldi şunu yapıyorum. Canım bugün bunu istedi bunu yapıyorum. Bir bütünlük yok yani.
Bu vatandaşa borçlanmayı anlatır mısınız?
Yani
Mesela dövizle hesabı olanlar bankada, buradan devlet o bankalardan mı borçlanıyor?
hmm. Tabii devlet mesela ne yapıyor?
Mesela benim bankada diyelim ki euro hesabım var.
İçeriye içeriye borçlan. Heh.
Buradaki paralar mı kullanılıyor?
Şöyle devlet iç borçlanma tahvili çıkarıyor.
Nasıl oluyor bu? Evet.
Uzun vadesi adı tahvil oluyor, kısa vadesi senet oluyor. Çok önemli değil. Devlet iç borçlanma kağıdı çıkarıyor ve iç borçlanma kağıdının cinsine dolar diyor ya da euro diyor.
Hı hı.
Ama içeride borçlanıyor bunu.
Onu bankaya satıyor.
Onu onu bankalar toptan alabiliyor veya vatandaşlar bireysel alabiliyor.
Evet.
Bankalar toptan alıp vatandaşa perakende satabiliyor. Yani onun dağıtım kanalları şey yani çok zor değil. O hemen zaten anlık işlemler yani. Çoğu da artık elektronik ortamda yapılıyor biliyorsunuz. Yani fiilen böyle tahvil falan yok.
Çok acayip bir şeymiş. Sadece I B A N meselesi değil, bir de
E tabii tabii tabii.
yani.
Yani hayır şu oluyordu mesela Eurobond ihracı yapar hazine yurt dışına. Ha, Eurobond ihracından bir miktarda kendi yerli yatırımcılarımız alabilir ama o ayrı bir olay. Yani burada bile bile kendi yerli yatırımcının, yerli tasarruf sahibinin alacağını bile bile içeride hazinenin döviz çıkartması ve döviz borçlanması.
E bu nereye kadar gider? Borç, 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 faiz, faiz.
E tıkandı işte şimdi ne oldu? Merkez Bankası faizini yüzde on dokuzda tutmak zorunda kalıyorlar. Yani indirsinler de göreyim hadi. Mesela desin ki Sayın Erdoğan, bak benim tezim var, meşhur tez, dünyaca ünlü tezim var. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Merkez Bankası'na talimat veriyorum. yüzde on dokuzdan faizi yüzde on beşe indirecek. Bak göreceksiniz enflasyonda nasıl yüzde on beşe iniyor. Desin, madem tezi doğru bunu desin, yapsın.
Desin bakalım.
Yapamıyor. Ve bu millete bu ağır faiz bedelini şu anda Sayın Erdoğan'ın kendisi ödetiyor. Faiz yüzde on dokuzda tutan Merkez Bankası değil bakın. Cumhurbaşkanı böyle istediği için ve Erdoğan'ın talimatı bu yönde olduğu için yüzde on dokuz. Kimse kimseyi kandırmasın. Elini tutan mı var?
Bir engelleyen mi var?
İstediği an Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirir zaten.
İstediği anda indirebilir. Ha. E, Merkez Bankası'nı suçlayamaz şu anda yani. Ha bu yapmıyorsa bu gece, değil mi? Her gece saat ikide kararname yayınlanıyor. Hemen bu gece değiştirir. Öbürünü koyar ya da kendini de atayabilir. Bakın onun da önü açık.
Ha, siz onu da
Diğer,
Yani
söylüyorsunuz.
evet.
varlık fonunun nasıl başına kendisini atadı?
Bir ülke ki Cumhurbaşkanı aynı zamanda Merkez Bankası Başkanı.
Yapabilir. Ya önü açık yani, beğenmiyorsa kendini ben desin Cumhurbaşkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı Merkez Bankası Başkanı olarak görevlendirdim desin, bunu yapabilir. Varlık fonuna nasıl görevlendirdiyse kendini. İlk defa oldu böyle bir şey. Onu da yapabilir. Dolayısıyla elini tutan yok. Yani bugünkü Merkez Bankası faizini yüzde on dokuzda tutan Sayın Erdoğan'dır. Ve bu milletin bu sebeple de tam yüz otuz, yüz seksen milyar lira, yüz seksen katrilyon eski parayla faiz ödemesinin sebebi de bu yüksek faizlerdir. Başka bir şey değil.
yüzde on dokuz artırdı diye daha önceki Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı.
Çok açık yani. Evet.
Şimdiki Merkez Bankası Başkanı bu orandan hiç indirmedi ve görevden de almadı.
Evet. Evet. Demek ki kendi istiyor yüzde on dokuzda kalmasını.
Siz bu, bu
Bu onu gösteriyor yani. Kendi istemiyorsa hemen indirsin yani. Yani yanlışsa hemen talimat versin, indir desin. Talimat vermiyorsa, indir demiyorsa demek ki kendi de istiyor. Ya da ya da mecbur görüyor. Ama mecbur görüyorsa çıksın desin ki ya benim bir benim bir özür borcum var desin. Yani faizler yüzde altı yedi iken o dönemin pırıl pırıl tertemiz bürokratlarını ben vatan hainiyle suçladım. Onlara faizci dedim. Onları meydanlarda yuvarlattım. Ya yanlış yapmışım, özür diliyorum. Bazen böyle yüksek faiz gerekiyormuş desin. Böyle bir bir, bir öz eleştiri de yapsın yani.
Evet, Merkez Bankası Başkanı da vatan hain demişti, hatırlıyorum ben.
Evet.
Evet.
Evet dedi. Hepsi, hepsini yaptı yani.
Şimdi efendim ikinci soru,
Yani yüzde altı yedi faiz vatan haini ise yüzde on dokuz faizi nasıl tanımlayacağız? Yani bir isim koymak lazım herhalde.
e, bütçe ne durumda diye sormuştum. İyi mi kötü mü?
Bütçe şöyle. Yani bütçeyi de aslında hemen e, söyleyeyim. E, bizim bütçeyi tabii neye göre ölçeceğiz? Bir nominal olarak rakamlara bakabiliriz. Bir de milli gelire oran olarak bakabiliriz. Yani benim bıraktığım yıl iki bin on beşte bütçe açığı bu ülkenin yirmi dört milyar lira bütçe açığı. Bu yılın bütçesindeki açık iki yüz kırk beş milyar lira. Toplam açık.
yirmi dörtten iki yüz kırk beşe.
Evet. Yani benim bıraktığım yıl bütçe açığı yirmi dört milyar. Bu yılın bütçesi iki yüz kırk beş tabii tutarsa, yani bu bütçelenen rakam, gerçekleşen rakam muhtemelen biraz daha bunun üzerinde olacak. Peki milli gelire oran olarak nasıl? Biz teslim aldığımızda iki bin iki sonunda bütçe açığının milli geliri oranı yüzde on birmiş. Bunu iki bin beşte yüzde bire indirmişiz bakın. Ben ekonominin başındayım. üç yılda bütçe açığını yüzde on birden alıp yüzde bire indirmişiz. Ve yıllarca öyle devam etti. Bu küresel kriz döneminde ben Dışişleri Bakanı iken o dönem bir ara kontrolü elden kaçırdılar. Zaten biliyorsunuz iki sene, iki sene sonra dediler ya olmuyorsan gene ekonomiye dön bak dediler.
Sizi tekrar getirdiler ekonomiye, evet.
Aldık yine yüzde bire indirdik hemen. Bir iki yıl içerisinde yine yüzde bire indirdik. Ve e, bu yılki bütçe açığı bu iki yüz kırk beş milyar T L e, milli gelirin yüzde dört nokta üçüne tekabül ediyor.
Yani bizim yıllarca yüzde bir civarında tuttuğumuz bütçe açığı şu anda yüzde dört nokta üç. Yani milli geliri oranla dörde katlamış durumda. Bütçe de bu durumda.
Ali Bey, bütçe açık olunca hükümet ne yapar? Yani biz olunca bu borçlanıyoruz. Hükümet de borçlanıyor galiba, değil mi? Yani bütçe açığı nasıl kapatılır?
Bütçe açığını borçlanarak finanse ediyor.
Borçlanarak.
Tabii, tamamen borçlanıyor.
İşte onun için de faiz yüksek.
Ama borçlanırken de bu çok yüksek faiz ödüyor. Çok yüksek faiz ödediği için de bütçenin faiz ödemeleri işte yüz seksen milyar, eski parayla yüz seksen katıyla çıkıyor.
Evet. Son sordum da yoksullaşma, gelir dağılımı, bozulumu, bozulması.
Şimdi bunu da yine TÜİK anketlerle ölçüyor biliyorsunuz. Uluslararası kuruluşlar, özellikle O E C D de bununla ilgili, Türkiye ile ilgili yayınlar yapıyor. Şimdi bunu tabii neyle ölçeceğiz? Neyle ölçeceğiz? Birkaç yöntem var. Bir gelir dağılımına bakabiliriz. Yani zenginle fakir arasındaki uçuruma bakabiliriz. Bir de mutlak olarak bir seviye belirleriz. O seviyenin altında kaç kişi yaşıyor Türkiye'de diye bakabiliriz. Ee, gelir dağılımına baktığımızda e, en zengin yüzde beşlik kesimle en yoksul yüzde beşlik kesime baktığımızda bunların gelir farkı yirmi iki kattan yirmi altı kata çıkmış sadece bir yılda. Yani son bir yılda en zengin yüzde beş ile en fakir yüzde beş <coughs> arasındaki gelir farkı yirmi iki kattan yirmi altı kata çıkmış. Bir. İkincisi Gini katsayısı sıfır nokta kırk bire çıkmış. Gini katsayısı. Yani iki bin dokuzdan bu yana böyle bir rakam görmemiştik. Bu TÜİK'in açıkladığı kendi rakamları. Yani bu makyajlanmış da olabilir. Bu sadece TÜİK'in açıkladığı rakamlardan gidiyorum. Ee, on iki yıl önceye dönmüş gelir dağılımı bozulmuş. Ee, o açıdan rakam ortada. Bir de şu var, biliyorsunuz Dünya Bankası'nın böyle yoksulluk seviyeleri var. Günlük kişi başına gelir. Ee, işte bir küsür dolar, iki küsür dolar gibi. Mesela beş buçuk doların altındaki vatandaş sayısına bakıyoruz. Ee, iki bin on sekiz yılında yani partili taraflı cumhurbaşkanı ve akraba bakan el ele verip ülkeyi yönetmeye başlamadan önce beş buçuk doların altında vatandaş sayısı yedi milyonmuş. Şu anda on milyon. Yani üç, üç milyon vatandaşımız beş buçuk dolarlık eşiğin altına düşmüş bu son üç yılda.
üç milyon kişi daha
Yani partili taraflı cumhurbaşkanı ile akraba bakanın el ele verip ülkeyi yönettiği dönemde. Yani hangi veriye bakarsanız bakın, hangi rakamlara bakarsanız bakın, e, tablo çok ortada. Özellikle vatandaşın birebir hissettiği konular, birebir yaşadığı konular nedir bunlar? E, hayat pahalılığı değil mi? Yani fiyatlar alışveriş çıkınca ne kadar maaş alıyor? Neye gücü yetiyor, neye gücü yetmiyor? Ya da işsizlik. İşsiz olunca zaten gelir sıfır bitiyor yani. Gelir yok, sıfır. Mukayese edecek bir şey yok yani. Enflasyonun altında mı üstünde mi satın alma gücü, satın alma <laughs> gücü sıfıra iniyor birden işsiz kaldığı anda. E dolayısıyla bu yoksulluk göstergeleri, işsizlik göstergeleri, gelir dağılımı göstergeleri, bunların hepsinde çok ciddi bozulma var şu son geçtiğimiz üç yılda. iki bin on beşten sonra yani ben ve ekibim ayrıldıktan sonra zaten bozulma başladı. Ama son üç yılda bozulmanın hızı arttı. Daha da hızlı bozuluyor. Yani kısmet olur da inşallah bir sene sonra tekrar program yaptığımızda Ee, bu rakamlara tekrar tekrar baktığımızda tekrar baktığımızda yani çok bu ülkenin vatandaşı olarak üzülerek söylüyorum.
Hah, şimdi esas geldik. Bir sene önceki noktaya tekrar geldik. Bir sene sonra program.
Üzülerek söylüyorum ki düzelen bir şey görmeyeceğiz. Toparlayan bir şey görmeyeceğiz.
Peki iki bin yirmi üçte düzelen bir şey görecek miyiz?
Yapamayacaklar çünkü zaten iki bin yirmi üçte de şurada işte on altı on yedi ay sonra iki bin yirmi üçün ocağına varıyoruz.
iki bin yirmi üç. Onda da görmeyeceğiz.
Çünkü bu işin düzelmesi için öncelikle hukukun üstünlüğüne inanan, adaleti gözeten, kural bazlı yönetime inanan, anayasaya saygı duyan, yasalara saygı duyan bir yönetim zihniyetine ihtiyaç var.
Yatırımcıya güven veren.
Yani sistemin adı ne olursa olsun, adına başkanlık sistemi deyin, cumhurbaşkanlık hükümet sistemi deyin. Yani parlamenter sistemde dahi.
Tabii.
Yani diyelim ki iki bin on yedi yılına dönüp bakalım değil mi? iki bin on yedide Türkiye'de parlamenter sistem yok muydu?
Vardı.
Hukukun üstünlüğü var mıydı? Yoktu. Yani sistemle beraber bir anda bozulmadı ki her şey.
Evet.
Sistem değişmeden önce de zaten de facto bir durum vardı. Sistem o de facto duruma bir kılıf geçirdi ve de jure hale geldi.
Evet.
iki bin on yedi yılında, yani bir yıl önce, sistem değiştiğinden bir yıl önce Sayın Erdoğan yargıya bir talimat verdiğinde yargı bunu yapmak zorunda kalmıyor muydu?
Kalıyordu.
Kalıyordu. Yani iki, yani
Evet. Sistem meselesi bir mesele, iyi yönetim, kötü yönetim başka bir mesele.
evet. Dolayısıyla biz hep şunu söylüyoruz Deva Partisi olarak. Diyoruz ki sadece sistemi değiştirmek yetmez diyoruz. Yani sadece başkanlık sisteminden getir Türkiye'yi, parlamenter sistemi döndür, birdenbire işler düzelsin. Hayır. Sistem değişikliği şart. Parlamenter sistem mutlaka olmalı ama aynı zamanda Türkiye'yi yöneten zihniyet de değişmeli. Topyekün bir iktidar değişikliği olmalı. Topyekün bir iktidar değişikliği olmadan asla, asla mümkün olmayacak.